Şüphesiz ki Allahu Teala bu dört gecede rahmetini yağdırır. Bu geceler Recep ayının ilk gecesi, o geçti. Şaban ayının ortasındaki gece, yani bu gece Berat gecesi, Ramazan ve Kurban Bayramı geceleridir diyor. Dört geceyi Ömer İbn Abdülaziz, ki ilimde nasıl bir zirve olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla o manada söylediği o bilgi de bizim için önemlidir. Ömer İbn Abdülaziz gibi müçtehit olan birinin söylediği bu söz de bizim Berat gecesini ihya etme noktasındaki azmimizi ve gayretimizi arttırmak durumundadır. Şimdi güzel kardeşlerim, biraz önce aktardığım o hadisler, ulemanın bu noktadaki başka tespitleri, o hadislere getirilen yorumlar, şerhler bu gecenin isimlendirilmesine de sebebiyet vermiştir. Berat gecesinin isimleri çoktur da önemli olan beş tanesini ben nazarlarınıza vermek istiyorum ki biraz isimlerinin üzerinden de mesajlar almış olalım. Bu gecenin bir ismi Leyletül Mübareke'dir. Yani Bereketler Gecesi. Bereketler farklı. İlle de Duhan suresinde olan o ifadeye bağlı değil bu. Hadislerde de bu var. Onun için gerçekten bu gece bereketler gecesi. Leyletü'l-Hükm, hükümler gecesi. Allah hükümler ver, koyuyor, hükümler veriyor. Bir yıllık bazı şeylerin takdir edileceği zaman dilimi bu. Dolayısıyla hakkımızda hükümlerin iyi verilmesi için bu gece bizim meleklere güzel bir poz vermemiz lazım aslında. Bu gece güzel bir biçimde, farklı bir biçimde ilahi esintiyle uyumlu bir arz eden bir duruşumuz olması gerekiyor ki bu hükümlerden farklı bir biçimde istifade etmiş olalım. Leyletü'l-Berâe, Berat gecesi, yani o umumi beratın, umumi affın, umumi mağfiretin bize ulaştığı gece. Leyletü'l-Rahme, Rahmet gecesi. Leyletü's-Sak, Vesika gecesi. Bu gece öyle bir gece ki Vesika gecesi diye de isimlendiriliyor. Bu beş tane isimlendirmenin üzerinden de biz nasıl bir geceyle karşı karşıya olduğumuzun bilincinde olmamız gerekiyor. Ve her isimden aslında kendi dünyamıza mesajlar almamız gerekiyor. Rabbimize niyaz edelim tekrardan o mesajları almamız adına bizlerin de zihinlerini, yüreklerini, kalplerini açsın.